İçeride mi ders mi çalışıyor?
Ders çalışıyor.
Lan Selami.
Baba!
Yavrum.
Baba!
Oğlum.
Baba!
Lan sen oğlum öyle geçer zaman kimi ne mi onu mu seyrettin lan, ne manyak bir adamsın.
Baba! Kolum ağrıyor.
Yavrum kolan ne oldu?
Duyma baba, duyma.
Oğlum niye döken? Kolan ne oldu?
Duyma baba, duyma.
Oğlum cinli misin lan manyak?
Duyma baba, duyma.
Oğlum dönmeyeceğim.
Duyma baba, duyma baba, duyma baba, duyma baba, duyma baba, duyma baba, duyma.
Bırak son parça parça delip sotarım. Dedim kolum ağrıyor oğlum, ben de dedim bakalım ne oldu ha, ne oldu kola?
Duyma baba, duyma ha.
Ya iyi misin ya? Çocuk koluna dövme yapmış. Sen kalkmış çocuğu dövüyorsun Mevlüt.
Ben nereden dövme mi yapmış, arpa mı, nohut mu? Yere gire bu da bunun dövmesi de. Ben de kolum gelme böyle, gelme, gelme. Çemçük, duşik. Ambulessin, ambulessin sen oğlum ha, ambulans. Soytarı. Ulan selam o ne oğlum?
Baba Selami'nin sesini yaptım ki kaybolmuyor ama.
Oğlum dedim sana imar girmiş. Oğlum belediye imar... Ulan ne soytarı bir adamsın oğlum sen. Ulan oğlum.
Özür dilerim babacığım, özür dilerim.
Yavrum ben özür dilerim. Oğlum ben özür dilerim. Çok kaba oldum, çok kırıcı oldum, çok özür dilerim.
Hadi sakız.
Hele bak.
<laughs> Mama.
Ya ilk defa görmüş ha. Bunu gezmeye götürme, bizi rezil eder ha. Selami. Sana baktıkça psikolojim bozuluyor.
Baba niye?
Oğlum sakız çiğnerken elma yiyilir mi manyak?
Baba elma da çok hoş oynuyor. Aromasını ben katmışım. Elmalı sakız oluyor.
Allah Allah. Senden böyle bir fikir bekledim zaten. Farklı bir bakış açısı. Allah Allah. Ya bu bizim gerçekten oğlumuz mu?
Evet.
Ulan bu manyak. Gece kalktım ki mutfakta öne bir tas şeriye çorbası koymuş. Bir ondan içi bir kola. Bir şeriye çorbası bir kola. Ulan nasıl bir zevke sahipsin oğlum? Kız biz akraba da dedik, bu akraba bu nasıl bir şey oldu? Ya bu tam salak ha. Geçen bunu götürdüm camiye. Dedim ki cami cemaatini göre. Demek günlerden cuma mı ne kalabalık. Kız böyle oturdu, tam böyle kalabalık oldu cami. Birden dedi, baba kral geldi. Dedim demek bir yerin kralı geldi. Döndüm bir baktım, kız bir baktım ki kim ola? İmam. Sarı kılçık böyle ilk defa görüyor imamı. Neyse kral geldi en önce oturdu. Biz de arkasında. Kral dedi Allahu Ekber, ağam bizimki ayağını gıdıkladı.
Kral başladı ha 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 ho, cemaat çiki gibi oturdu. Kral ha ha ho, cemaat çiki gibi oturdu. Namaz kılacak. Kız bir baktım, bizim Seluk açı cemaat peşinde. Ben tam çıktım kapıya baktım cemaat falan bakıyor. Ben hemen saydırdım, iyi bir küfür ettim. Ray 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 ray. Niye bilirsin? Demesine benim oğlum. Ne gerizekalı bir adam, hele tipe bak hele ya. Hele burasının nişanasına töker, sultanı.
Mevlüt.
İlk defa elmayı yiyin. Kırılasın sen. Oğlum ders çalış abi. Ulan bırak onu. Oku ha, oku. Ulan bu ne zaman normal olacak? Bak hak okumuş gelmiş buraya. Herkes sehpanın üstünde çalıştı. Bu sehpanın altında çalıştı. Ay, iyi ki Allah'tan yerde şey, yeraltı çarşısı yok. Orayı yener ha. Oğlum ulan nasıl ders çalışma? Hele bak yine deve kuşu. Kafasını gömmüş. Ha. Bir kurban oldum Allah'a.
Canım ya sen sabahtan beri Selami'yi anlatıyorsun anlatıyorsun. Canım niye şaşırıyorsun ki? Yani senin oğlun deliliği sana benzemiş.
Sana dedim oku oku itin poku.
Ay, ay Cem geldi.
Aha o kim?
Ay Cem geldi.
Açma kapıyı, Cenab ola geri gider.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 사사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자.
Kızıl kablolar kısa devre yaptı, elektrik mi çarpıyor bunu?
Ay ne alakası var Mevlüt? Üzülmüyor çocuk.
Kımını kımını dur ben ona tekme vuram kendine gel. Dur dur, dur ona bir tekme vuram biraz parfümüne vuram.
Sakin olur musun Mevlüt? Ne oluyor?
Kız çıkar onları. Çabuk çıkarsın.
Ya ben söylerim. Cem, Cem oğlum. Evet.
Ne var anne ya?
Ölümün körü.
Oğlum eve geldi yeter artık, her şeyin bir sınırı var. Bak baban sana burada bir şey anlatıyor, dinler misin? Mevlüt, canım, lütfen. Bizim evimizde ne var? Şi huz şiddet yok Mevlüt, şiddet yok.
Huzur.
Tek tek, tane tane anlatacaksın. Şiddet yok. İnsan gibi. Tane tane.
Cem insanlıktan anlıyor. Neyse. Cem iki adım ileri çık yavrum. Yok anladı. Yavrum bak akıl ol, bu yaptığın soytarılık Avrupa'da bin dokuz yüz altmışlarda kaldı. Onlar bile terk etti, tövbe etti. Yavrum bırakın da bu soytarılığı. Omuzdan akıl şimdi bizden gücümüzü yükseltir. Yavrum bırak bu işler koş. Ulan bana koş dinle, soytarılık.
Hele it mi konuşuyor, babam mı konuşuyor?
Mevlüt ne yapıyorsun?
Köçek seni köçek. Kımılı ya, kımılı.
Ya yapma ya Mevlüt, lütfen, lütfen Mevlüt. Tek tek, tane tane.
Tamam. Gel, gel yavrum, gel, gel akıllı ol. Yavrum bak. Başımız Kur'an'a bağlı, önümüz Ramazanlık. Yarın bir tane Elif var, Akpınar Camisi'ne Elif Bay'a git. Tamam mı yavrum? Ben Sıtkı Dayı'ya söyleyeyim, muhtara, muhtar da size sahip çıkar. Kardeşinle beraber. Hele bak, böyle bir adam hiç kainata gelmiş mi? Böyle bir adam hiç bezlere belenmiş mi? Böyle bir adam ha. Hele bak. Yavrum bak kardeşinle beraber gidersin, güzel Elif Bay'ı öğrenirsiniz, oradan da Kur'an'a geçersin, tamam mı yavrum? Ondan sonra Ramazan ayında da mahallenin karılarından cüze gidersin, sehir cüzüne. Tamam mı yavrum? Aferin. Eğer bak söylediklerimi yaparsan Cem, seni çok seveceğim. Aksi halde kış hamur edeceğim, elime durmayacağım, keklemişsin sen oğlum.
Ya baba ne kadar itici, ne kadar banesin ya.
Anam da dedi bana etsin, yirmi senedir anam dili bağlandı ulan. Soytarı.
Mevlüt ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun Mevlüt?
Özür dilerim Cale'cim, çok özür dilerim.
Ya Mevlüt şiddet yok demedim mi ben sana? Sakin olur musun lütfen?
Bazen agresif olayım.
Cem oğlum lütfen bak babana karşı saygılı ol lütfen ya.
Ya tamam anne ya.
Oğlum ağzını yayma, Türkiye'de ağzını yaymak altı aydan başlıyor, akıllı ol. Neyse hele aile fertleri bir araya gelmişken, hele oturun size bir şey anlatayım, hele oturun. Hele, hele oturun hele. Hele oturun hele. Hele otur, oturun size bir şey anlatayım. Şimdi yavrum bak, biz hele her zaman bir araya gelemiyoruz, çok şükür bugün geldik. Bugün hasta bir araya geldik. Şimdi yavrum, çok önemli bir konu konuşacağız. Bak bunlar evlerde konuş, konuşulmuyor. Niye? Herkes kendisine bir bilim işçisi verir ya. Ya herkes bilir. Ondan dolayı çok önemli bir konu. Bundan sonra her gün her akşam yani bir araya gelirsek önemli konular konuşup tartışacağız, istişare edecek. Tamam mı yavrum? Hatta çok önemli. Anan elindeki kitaptan önemli. Bu ne? Seninle Başlar şiir kitabı. Yazan Levent Genç. Aferin Levent Bey, bir kitap çıkarmadın. Aferin. Aferin yani. Bir bu eksikti.
Ben Levent Genç'i okuyorum. Adam şiir kitabı çıkarmış. Siz eleştirenler ne yapmışsınız? Eleştirmekten başka bir şey yapmıyorsunuz.
Galiba bu sefer haklı. Neyse şimdi ağız tadımızı bozmayalım. Yavrum bak çok önemli bir konu ha. İlk yardım. İlk yardım konusu ha. Çok önemli. İlk yardım. Şimdi diye ki anazdan babası kalp krizi geçiriyor. Kalp krizi geçiriyor. Hatta beni boş verin. Diyelim ki ana can derdine geliyor, Ezrail başına geli geri gidiyor, böyle can veri cevap veremiyor.
Ya hani seni çok seviyorlar ya, onun için senin üzerinden örnek veriyorum. Sana bir şey olmuyor maşallah. Diyelim ki Anaz kalp krizi geçiriyor. Ne diyeceksiniz?
Ha baba ne diyecek?
Yavrum sırt üstü yatırıp sağ elinizin üstüne sol elinizi bırakacaksınız. Pumpa, pumpa, pumpa. O ne soytarı? Hele bak, sanki logar tıkanmış lavaboyu açıyor. Oğlum masaj abi. Ulan karı bir dakikalığına gelir o. Masaj yapacağız yavrum masaj. Diyen ki Anaz dedi ki hadi gidelim Sivrice sahillerine. Anaz gidince zaten Sivrice sahillerine mutlaka suya girer. Diyen ki Sivrice sahillerinden bir dalga Anaz'ın poçkinden tuttu, iç taraflara doğru götürdü. O sıra Anaz size şu hareketi yapıyor. Cem, biz ne yapmamız lazım? Anaz beliydi.
Anne el sallıyor, biz de el sallayacağız baba ya.
Yani alasmaladık.
Evet.
Allah'a emanet, Allah saklaya belki.
Evet.
Ulan ne manyak adamsın oğlum? Ulan karı can veriyor oğlum ha. Diyor ki kurtarın, kurtarın beni. Cem ne yapacak? Şey, Selami.
Ölmesini bekleyecek baba.
Mevlüt mü okutacaksın sonra? Ulan ne, ulan ne soytarı bir adamsın oğlum. Ulan karı ölü ölü can veriyor. Hemen suyun içine girecek. Jale'nin poçkine tutup Sivrice sahillerine doğru çekecek. Şimdi Sivrice sahillerine geldi. Ne yapacağız? Bak burası çok önemli. Sünni teneffüs. Sünni teneffüs. Çok önemli ha. Sünni teneffüs. Şimdi Cem. Yok yavrum hele dur hele sen başın şey etmesin soytarı. Selam hele yat göstereyim. Yavrum part üstü değil sırt üstü. Sünni teneffüs diyeyim sen. O ne soytarılık oğlum bu bacak. Ulan manyak kameralar çek içinde artı on sekiz yazacaklar. Ulan yendir ayaklarını. Soytarı. Bir bir eksik, artı on sekizimiz eksik. Neyse şimdi, şimdi burada çok önemli. Bak sünni teneffüs. Sünni teneffüs yapmak için Selami ağzını aç.
Ha baba açam ağzıma ne diyeceksin?
Ağzına sıçacağım. Tövbe estağfurullah, tövbe bin kere tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Lan ne diyeceğim oğlum sünni teneffüs ya. Şimdi bak sünni teneffüs yapacağız. Evet, evet şimdi ne yapıyoruz hep beraber? Evet, sünni teneffüs. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Evet. Önce ben sonra hep biz. Sünni teneffüs hep beraber. Evet şimdi bu arkadaşım da hadi bakalım. Evet, evet. Şimdi ağzını aç, ağzını aç. Ağzını.
Mevlüt ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Mevlüt? Ya sağlam çocuğumu yarım bırakacaksın ya.
Hele bak sanki kurşun değdi. Soytarı.
Ya böyle anlatacaksan anlatma Mevlüt, tamam mı? Anlatma.
Siz ne anlıyorsunuz suni teneffüsten? Yan apartmanın yangın ziline bassalar anaokul teneffüs diye dışarı çıkarsın. Ha şimdi moralim bozuldu, anlatmayayım bir şey.
Ay, iyi iyi anlat, başımın etini yeme. Peki söyle Mevlüt Bey, elektrik çarptığında ne yapmalı?
Baba onu ben bileyim ha.
Söyle Selami.
Bir kova su dökmeli.
Lan ne manyak bir adamsın. Oğlum ölmeyeni de öldürürsün. Lan elektrik çarpan su dökülür mü? Ama anası elektrik çarparsa su tök, bir şey olmuyor.
Ne oluyor Mevlüt, ne oluyor? Ya sabahtan beri benim üstümden örnek veriyorsun. Ya içime ata ata burama geldi yani, burama geldi Mevlüt, yeter ya. Ya kalbi duran ben. Boğulan ben. Elektrik çarpan ben. O da yetmiyormuş gibi elektrik çarptıktan sonra üstüne bir kova su dökülen de ben. Aferin Mevlüt, aferin. Sen böyle devam et. Uyarıyorum seni. Bilmiyorum artık yani, bilmiyorum Mevlüt.
Bu karı kızınca kaynamaya çıkıyor ha. Aynı düdüklü tencere. Altını demek kısmak lazım değil mi? Kızınca kaynamaya çık. E sana bir şey olmuyor. Geçen beşinci kattan düştün ölmedin. Öldürmeyen Allah öldürmüyor ha. Arasında it canı var ha. He? Ölmüyor ha. Şş, babam gibi ha ölmüyor. He? Ölmüyor ha. Sanki dünya kazmış. Ölmüyor ha. He? Karı ölmüyor. Ölmüyor. İnat etmiş ha. İnat ölmüyor. He ölmüyor.